Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altında iki bin liranın üstünün görünmesi sonrası yeni hedefi açıkladı. Memiş, borsadaki düşüşler içinde yabancı yatırımcı sözleriyle dikkat çekti. Finans analisti İslam Memiş, gram altın iki bin lirayı kırdı, yeni hedef neresi başlıklı açıklamasında, yeni rekorlar kıran ve iki bin lira eşiğini aşan gram altın için iki bin yirmi dört zirvesini duyurdu. Memiş, borsa tarafındaki düşüşlerde ise yabancı yatırımcı etkisine dikkat çekti. Altın ve gümüş fiyatları rekora imza attı ve iki bin yirmi üç yılı beklentimiz gerçekleşti. Elime Türk lirası geçti, altın alım fırsatı verecek mi? Elimde altınım var, ne yapmalıyım, nasıl pozisyon almalıyız sorularının yanıtlarını vermeye çalışacağım, diyen Memiş şöyle devam etti. Borsa İstanbul yedi bin beş yüz elli yedi puandan, yani iki nokta altmış yedi lik değer kaybı ile haftayı tamamladı. Bu değer kayıpları yabancı yatırımcılara gel, gel yapmak için. Yabancı yatırımcıların istediği ortam yavaş yavaş oluşuyor. otuz lira dolar kuru ve yedi bin, yedi bin beş yüz lira aralığında endeks istiyorlardı. Ne diyorlar? Artık T L'ye geçiş vakti gelmiştir. Ancak bunu içeride farklı algılayan, mesajı kendilerine mal eden ya da Türk ekonomisine mal eden arkadaşlar var. Bu mesajlar Türk yatırımcılarına değil. Yabancı yatırımcılara bu mesaj. Faizler artıyor, size verdiğimiz yüzde kırk beş i gerçekleştiriyoruz mesajı. Dolar kurunda da yükselişler var, istediğiniz seviyelere gidiyor, zaman gelmiştir, ne bekliyorsunuz mesajı veriyor. Yabancı yatırımcılar buna kayıtsız kalmayacak, Ocak ayı itibarıyla girişlerini gerçekleştireceğiz. Ocak ayında borsada hızlı yükselişler göreceğiz. Biz dokuz bin i hedef almıştık. dört bin dört yüzden sekiz bin e kadar olan sizin diliminizdi. Şimdi kenara çekildiniz, sıra onlara geldi. Ocak on beş e kadar ekranı kapatın, işinize bakın. Önümüzdeki üç hafta yabancı yatırımcılar dipten alacaklar, zirveye götürecekler. Onlar milyon dolarlık yatırımcı. Onlar en az altı ay, sekiz ay bekliyor. Biz şurada bir hafta beklemeye tahammül edemiyoruz yerli yatırımcılar. İslam Memiş, dolar ve euro tahminini ise şöyle açıkladı, dolar kurundaki beklentimizde problem yok. yirmi dokuz lira yirmi bir kuruş seviyesinde. Yukarı yönlü ataklar devam ediyor. Dolar, euro tarafında konuşacağımız hiçbir şey yok. otuz liradan başlayacağız, iki bin yirmi dörtte kırk beş liraya kadar yükselişler olacak. Euro, doları ezip geçecek iki bin yirmi dört yılında.
Euro'nun da elli lira olması sürpriz olmayacak yeni yılda. Altın için iki bin yirmi dört yılı tahminlerini sıralayan İslam Memiş, ons altında başladı. Memiş, ons altın iki bin yetmiş dolara kadar yükseldi, rekor tazeledi. Aşağıda iki bin iki ve bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyeleri ihlal edildi. Buralarda test olasılığı tekrar var. iki bin yetmiş direncini kıramadı, geriledi ancak aşağıdaki alanları önümüzdeki hafta takip edeceğiz, dedi. Memiş, gram altın için, gram altın iki bin iki Türk lirası lira seviyesinde. iki bin altı görüldü, rekor tazelendi. iki bin yirmi üç öngörümüz böylece gerçekleşti. bin sekiz yüz seksen ilk hedefimizdi, bu kırılırsa iki bin lira görülebilir öngörülerimiz vardı. Yılı bundan sonra bitirdik. iki bin yirmi dört lira beklentimiz iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz ve üç bin lira gram altında. Yıl içerisinde yine fiyata değil, miktara bakacağız. Altın iki bin yirmi üç gün yine birincisi, şampiyonu, yüzde seksen getirisi var. iki bin on bire kadar yükselen gram altında bu sezonu kapattık. Gram altında çok da söylenecek bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Haniciler hayatımızda olmaya devam edecek yine. Onlar fiyata, biz miktara bakacağız. Sizde bir kilo altınınız varsa nasıl iki kilo yaparım diye çalışın. Her şeyden şikayet eden insanlara karşı yapacak bir şey yok. Onları üç yıldır uyarıyorum. Gümüş onsu yirmi dört nokta otuz seviyesinde. yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz iki dolar seviyeleri iki bin yirmi dörtte görülecek gümüş onsunda. Gram gümüş yirmi üç lirada, burada da otuz lira üzerinde iki bin yirmi dört yılında beklemeye devam ediyoruz, dedi. Bir kuyumcunun gram altındaki terazi oyununu çektiği video yok artık dedirtti. Her geçen gün altının fiyatı rekor kırmaya devam ediyor. Altına ulaşamayan vatandaş daha ucuzu olan gramına akın etmeye başladı. Fakat artan talep sonucunda nasıl oyunların da döndüğü ortaya çıktı. Bir kuyumcu, gram altındaki terazi oyununu çektiği video ile ortaya çıkardı. Ünlü bir markadan toptan olarak yarım gramlık altın alan kuyumcu, yüz tane yarım gramı teraziye bıraktı. Terazide altın kırk dokuz gram yetmiş beş santim çıktığı anlaşıldı. Oysaki altının elli gram çıkması gerekiyordu. Kuyumcu, aynı altınları ikinci ve üçüncü terazide de tarttığında aynı sonuç ile karşılaştı. Yüzlük paketlerde yirmi beş santim altın eksikte olduğu ortaya çıktı.
dört tane yüzlük pakette ise çıkacak sonuç bir gram altın oldu. bir gram altın ise bugünkü fiyatı bin dokuz yüz yirmi sekiz liraya tekabül ediyor. Bu oyun sosyal medya üzerinden tepki çekti. O anları kuyumcu bir video kaydıyla gözler önüne serdi. Altın fiyatlarına dair öngörülerini paylaşan ekonomi yazarı Necmettin Batırel, iki bin beş yüz Türk Lirası seviyelerini işaret etti. Gram altının iki bin Türk Lirası olacağını öncesinden bilen Batırel, faiz indirimi beklentisiyle beraber o tarihi işaret etti. Yatırımcılar için büyük bir fırsat açıklaması yapan Necmettin Batırel, altın piyasası hakkında konuştu. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, sıkı para politikasını sonlandırdığı ve indirim beklentisiyle altında hareketlilik başladı. Ekonomi yazarı Necmettin Batırel, bu hareketliliğin yatırımcılar için fırsat olarak değerlendirebileceği paylaşıldı. Riskler konusunda uyaran yazar, ons altının iki bin seksen sekiz iki bin yetmiş iki dolar seviyelerinde zirveyi aşmasıyla değer kazandığını söyledi. Güvenli liman olarak nitelendirilen altın, dünya üzerinde yaşanan riskler sonucunda yoğun miktarda yatırımcı çekiyor. Belirsizlik dönemlerinin gözdesi haline gelen altında yeni tahminler geldi. Gram altın fiyatının iki bin T L'ye yükseleceğine dair isabetli bir tahminde bulunan Batırel, iki bin beş yüz T L'yi işaret ederek yeni bir tahmin daha paylaştı. Ons altın fiyatlarındaki hedefin iki bin yüz dolar olduğunu işaret eden Batırel, bu seviyeye gelmesi halinde iki bin beş yüz dolarlar üzerindeki değerlendirmelerin de konuşabileceğini ifade etti. on dokuz Ağustos tarihinde paylaştığı tahminlerine göre ons altının iki bin yetmiş dolara ulaşmasını ve gram altının iki bin lirayı test edeceğini söylemişti. Tahminlerini isabet ettiren Batırel bu kez de iki bin beş yüz Türk Lirası seviyesini işaret etti. Batırel öngörüsünü şu şekilde paylaştı. Altın, iki bin yirmi dört yılında iki bin beş yüz lirayı aşabilir. Merkez Bankası'nın attığı adımlar, Türk lirasını koruma kalkanı olarak etkin bir şekilde işlemeye devam ediyor. F bazlı reel efektif döviz kuru, Ekim ayında elli beş virgül doksan seviyesine yükselerek Türk lirasının son iki ayda değer kazandığını gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri Dev Yatırım Bankası Citi, dolar, Türk lirası kuru için iki bin yirmi dört yılı için ortalama otuz beş virgül doksan üç, iki bin yirmi beş yılı için ise ortalama kırk bir virgül elli dokuz tahmininde bulunurken, iki bin yirmi üç için ise ortalama yirmi beş virgül doksan dokuz öngörüsünde bulundu. Altın fiyatları ons altının iki bin doların üzerine çıkmasının ardından geçtiğimiz günlerde hafif çaplı yükseliş kaydetmişti. Hem dolar kurunun hem de ons altının fiyatının yatay seviyede kalması iç piyasada da fiyatları korudu. Peki haftanın yedinci gününde altında son durum ne? iki bin yirmi dört yılında altın fiyatlarının ne kadar olacağı birçok kişi tarafından merak edilirken, İslam Memiş yeni yılda altın fiyatları ile ilgili tahminleri ne?
Altın yatırımcıları yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte altın piyasasındaki dalgalanmalarını merak ederken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş dikkat çeken açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi dört altın fiyatlarının ne kadar olacağı birçok kişi tarafından merak ediliyor. Vatandaşlar arama motorları üzerinde iki bin yirmi dört altın fiyatları ne kadar olacak sorusunun yanıtını aratırken detaylar belli oldu.